Evet. Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin müzesine şimdi giriş yapıyoruz arkadaşlar böyle buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleri. Evet, Orhan Gazi türbesine giriyoruz şimdik. Osman Gazi'nin oğlu oluyor kendisi. Sol ayak, sağ ayakla. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ya ehli kubur. İşte Orhan Gazi'nin türbe-i şerifi. Şehzade Korkut II. Beyazıt'ın oğlu. Orhan Gazi Osmanlı Devleti'nin, yani Osman Gazi'nin oğlu oluyor kendisi. İşte Bursa'yı da fetheden Orhan Gazi'ydi zaten. Rabbim mekanını cennet etsin inşallah. Kabrini pür nur eylesin. Şimdi üç İhlas bir Fatiha'da okuyacağız. Dedemizi burada ziyarete geldik. Şehzade Abdül Cem Sultan'ın oğlu diyor. İşte burada diğer şehzadeler var. Şimdi geldik arkadaşlar. Şehzade Orhan Gazi'nin, Padişah Orhan Gazi'nin kabri şerifine. Tam böyle arkamda gördüğünüz gibi. Üç İhlas bir Fatiha okuyacağız Allah'ın izniyle. Rabbim mekanını cennet etsin. İşte kendisi Bursa'yı fethetti. Orhan Gazi, Orhan Gazi. Sonra babası Orhan Gazi'yi de buraya defnettirdi. Bursa'ya. Bursa'yı da başkent yaptı. Bilecik Söğüt'ten geldiler böyle buraya. Kuşada kuşada Leventleriyle beraber, Alpleriyle beraber savaşa savaşa. Yani çok büyük değerler bunlar. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Böyle buraları savaşaraktan, mücadele ederekten düşmanın elinden aldılar. Rabbim mekanlarını cennet etsin inşallah. İşte Bursa'da Orhan Gazi'nin, Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı oluyor yani. Birinci padişahı Osman Gazi, ikinci padişahı Orhan Gazi oluyor. Bu şekilde işte diğer şehzadeler, mesela Torunları falan böyle burada var. Mesela burada Yıldırım Beyazıt'ın oğlu var. Şehzade Musa Çelebi. Bakın bu şekilde. Diğer şehzadeler falan da var. İşte bu şekilde Nilüfer Hatun, Orhan Gazi'nin eşi. Hemen burada. Şehzade Korkut, 2. Beyazıt'ın oğlu ve Orhan Gazi. İşte dünyanın dörtte üçüne hükmeden imparatorluğu kuran, İslam'ı dört bir kıtaya yayan Orhan Gazi'nin kabri şerifi. Rabbim kendisinden razı olsun. Mekanı cennet olsun inşallah. Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rabbim kendisinden razı olsun. Mekanı cennet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Orhan Gazi. Bursa Kabri Şerif'ini geziyoruz şu an. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte şu an tam arkamda kalıyor Orhan Gazi'nin türbe-i şerifi. Orhan Gazi Türbesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle ne? Hemen kapıdan giriyorsunuz. Giriş kapısı. Sağ tarafta Orhan Gazi'nin türbesi. Sol tarafta da Osman Gazi'nin türbesi var. Böyle burada. Tabii burada Çanakkale şehitleri de var. Osmanoğlu Hüseyin, İstiklal Savaşı şehitleri, şehit yazıyor. Yani böyle buralar hepten şehit. Zaten Er Meydanı, Yiğit Meydanı, buralar yiğidin harman olduğu yerler. Çok kan aktı böyle buralarda. Yani cana hükmetmek kolay değil. Küffara karşı çok cihat oldu böyle buralarda. Çok savaşıldı. Rabbim muzaffer etti onları. İzin verdi. Böyle buraları fethettiler.